Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. 27 Haziran Perşembe günü gelecek olan ürünleri sizlere erkenden paylaşım yapıp sizlere de tabii fikir olmuş olur. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım haftaya A101'de neler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Güral Porselen'in porselen tabakları var. Bunlar 18-19 santim arasında. Şöyle farklı desenleri var mı diye bakayım. Evet, bir de bu şekilde bir deseni var. Bunların fiyatları ise 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Meyvelik var. Şöyle termocam markasının cam deposu bu şekilde. Bunlar da 28 santim çapında. Adet fiyatı da 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde. Ve burada da şöyle desenli bardaklar var. Şöyle bir göstereyim. Bunların da fiyatları 29 lira 50 kuruş. Bunlar da 520 cc çapındaki bu şekilde ürünler. Ve burada şöyle baharatlıklar var. Şöyle göstereyim. Bunlar da baharatlık ve sosluklar. Fiyatları ise 12 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve bu şekilde farklı farklı sosluk çeşitleri var arkadaşlar. Ve böyle yuvarlak olan, tombul olanı da var. Şu şekilde. Bunların da dediğim gibi fiyatı 12 lira 50 kuruş ve bıçak çeşitleri var. Şöyle üçlü olarak satılıyor. Rock markasının. Bunların da fiyatları ne kadarmış? 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde. Ve büyük tepsiler var. Şöyle göstereyim. Bunlar da Karin markasının şekilde fiyatı 54 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunun böyle farklı farklı desenleri var. Bir de böyle kuş desenli olanlar. Şöyle bunlar oval oluyor. Bir de dikdörtgen olanlar da var. Onları da göstereyim sizlere. Bu şekilde bunlar bu şekilde model. Hepsini göstermek istedim sizlere. Ve burada da şöyle bir model var. Bunlar da gayet güzelmiş ve böyle dilimli olan da var. Şöyle fiyatları ise 54 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar 27 Haziran Perşembe günü gelecek olan ürünler. Ve Paşabahçe'nin saklama kapları var. Bunda böyle 3 farklı renk seçeneği vardı. Şöyle iki renk seçeneğini göstereyim. Fiyatları 16 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle sarı olanı var. İki farklı renk seçeneği var.
Evet, burada da şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da kahve tepsileri. Bunlar da adet fiyatı 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunun da böyle farklı farklı desenleri var arkadaşlar. Bu şekilde çok güzel böyle desenleri var. Ve burada şöyle muk natürel doğrayıcı var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatı ise 149 lira bir fiyatı var. Evet, bunu da şöyle sizlere göstermek istiyorum. Sizlere de tabii böyle fikir olmuş olur. Şöyle çıkarabilirsem sizlere göstereceğim. Evet, bu da bu şekilde bir ürün. Şöyle 3 bıçaklı bu şekilde bir ürün arkadaşlar. Gayet güzelmiş. Şu kısmı da zaten çıkıyor. Fiyatı ise 149 lira bir fiyatı var. Bunlar da 27 Haziran Perşembe günü geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde. Evet, burada da şöyle saklama kapları var. Lova markasının şöyle ikili saklama kapları. Ve burada da şöyle göstereyim. Bu da daha basık saklama kabı. Bunu da göstereyim sizlere iç kısmını. Nasıl bir şöyle. Bu da böyle düz oluyor. Fiyatları ise bunların 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar da çok güzel böyle saklama kapları arkadaşlar. Ve burada şöyle üçlü mini buzluklar var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 27 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunun böyle bir de gri renkte olanı var. Şu şekilde bakalım başka neler varmış. Evet, böyle farklı renk seçeneği de var tabii ki. Ve burada şöyle göstereyim sizlere. Venken markasının şarjörlü rendesi var. Bu da fiyatı 149 lira bir fiyatı var arkadaşlar. 5 bıçaklı bu şekilde görselde olduğu gibi. Ve burada da natürel doğrayıcı var. Bu da ipli olanı. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı 99 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle onu da göstereyim. Bu da böyle küçük ipli oluyor. Şöyle göstereyim. Bunda tabii farklı kapak renkleri değişiyor. Fiyatları ise 99 lira bir fiyatı var. Ve burada şöyle termos var. Kios markasının pompalı böyle büyük termoslar. Bunlar da 2 litrelik oluyor. Baya büyük böyle termos arkadaşlar. Şu şekilde iç kısmı da şöyle göstereyim. Evet, şunu da açayım. Şöyle cam oluyor arkadaşlar. Bunun böyle iç kısmı bu şekilde. Çok güzel bir termos. Çok kullanışlı görünüyor böyle.
İki farklı desen var. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatı ise 229 lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Ve burada da şöyle titanyum çelik termos var. Onu da göstereyim sizlere. Bu da 1800 litrelik oluyor. Onu da göstereyim sizlere. Bu da böyle çelik arkadaşlar. İç kısmı da çelik oluyor bunun. Şöyle fiyatı ise bunun 849 lira bir fiyatı var. Bu da gayet kaliteli ve güzelmiş. Lacivert paslanmaz çelik arkadaşlar bu da. 24 saat ısı muhafazası 340 kaliteli paslanmaz çelikten yapılmış bu şekilde bir ürün. Ve burada da şöyle göstereyim. Arzu markasının blender seti var. Bu da 900 voltluk, 3 yıl garantili, fiyatı ise 1999 lira bir fiyatı var. Ve Arzu markasının tost makinesi var. Bu da 1800 voltluk, 3 yıl garantili, fiyatı şu anda indirime girmiş. 1449 liradan 1299 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve burada da şöyle VIP Ahmet'in tek girişle yıka, kurutla ve temizle şöyle temizlik su haznesi bu şekilde var. Bu da kova seti ile birlikte fiyatı ise 399 lira bir fiyatı var. Ve burada da Nova'nın şarjlı dik süpürgesi var. Şu şekilde bu da fiyatı ise 3299 lira bir fiyatı var ve dik süpürge fantonum var. Onun da fiyatı 1299 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da ahşap çubuklu şöyle görselde olduğu gibi bu şekilde ayakkabılık var. Fiyatı 169 lira ve çok amaçlı dörtlü raf var. Şöyle raf da bu şekilde. Bunun da fiyatı ne kadarmış? Şöyle buradan bir bakayım. 529 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde ürünler. Evet, Hatçefer markasının şöyle üçlü tava seti de var. Onun da fiyatı 699 lira bir fiyatı var. Onu da göstereyim sizlere. Evet, şöyle bir tanesini göstereyim sizlere arkadaşlar. Sizlere de tabii böyle fikir olmuş olur. Şöyle mor kapaklı oluyor. Şöyle bir tencere de çıkarayım sizlere. Evet, şöyle en büyük, orta boy ve en küçük boyu var. Şöyle kapakları da mor. Gayet güzelmiş. Şöyle büyük tencereyi göstereyim sizlere arkadaşlar. Sizlere de tabii böyle fikir olmuş olur. Şöyle tencereler arkadaşlar. Bunların da fiyatları 699 lira bir fiyatı var. Hatçefer markasının ürünleri oluyor. Bu en büyük boy, şu şekilde orta boy ve burada böyle en küçük boyu var. Şöyle fiyatları ise 699 lira bir fiyatı var. Evet, bu Evet arkadaşlar, burada da şöyle katlanır ürünler var. Şöyle katlanır süzgeç var. Şöyle açılır bu şekilde. Fiyatları ise ne kadarmış? 89 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar adet fiyatı bu şekilde. Ve şöyle katlanır şöyle çöp kovası var arkadaşlar. Bu da şöyle görselde böyle tezgah kenarına bu şekilde arkadaşlar. Bunun da fiyatı aynı şekilde 89 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar da 27 Haziran Perşembe günü geliyor. Ve burada şöyle çay bardakları geliyor arkadaşlar. Kulplu bu şekilde. Bunların da fiyatları 19 lira 50 kuruş. Bunlar da Paşabahçe'nin ürünleri oluyor. Şöyle farklı deseni var mı diye bakıyorum. Evet, bu şekilde tek desen, şöyle alt kısımları bu şekilde. Fiyatları ise dediğim gibi 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, Homend markasının da şöyle kettle var arkadaşlar. Su ısıtıcısı 1.8 litrelik oluyor. 1800 fiyatları ise bunların 229 lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da şöyle sosluklar var. Ketçap ve mayonez için. Şu şekilde bunlar da böyle mayonez için arkadaşlar. Fiyatları ise 24 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde çok güzel böyle ürünler. Şöyle göstereyim. Kahve tepsileri var. Şu şekilde sunum tepsileri. Fiyatları 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunlar da desenleri gayet güzelmiş. Evet, bu şekilde de bir desen var arkadaşlar. Hepsini göstereyim sizlere de tabii böyle fikir olmuş olur. Şu şekilde farklı farklı bayağı desenleri var arkadaşlar. Şu şekilde de bir deseni var. Bakalım bu şekilde de bir deseni var. Evet, sonuna geldik. Şöyle bir sürü desen çeşitleri var. Çok güzel böyle fiyatları 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da Rock markasının şöyle meyve bıçakları var. Şu şekilde. Bunun da farklı renkleri var mı diye şöyle bir bakalım. Bunların da fiyatı 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle renkleri şu açık pembe, bu da mor, açık mor böyle lila rengi. Şöyle bir de mavi rengi var. Bakalım başka şöyle siyah rengi var arkadaşlar. Şu şekilde bir göstereyim bunu da. Bakalım başka. Bir de şöyle daha açık bir mavisi var. Her birinden zaten iki çeşit renk var. Üçlü olarak satılıyor Rock markasının. Bu şekilde fiyatları ise dediğim gibi 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde ve diğer ürünlere geçiyoruz. Şurada da şöyle tuzluk ve biberlikler var arkadaşlar. Onları da şöyle sizlere göstereyim. Bunlar da bu şekilde Şöyle tutma yeri de var. Fiyatları ise bunların 12 lira 50 kuruşmuş. Bu şekilde de biberlik tuzluk var arkadaşlar. Şöyle fiyatları ise dediğim gibi 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da şöyle. Bunun da deseni bu şekilde. Şöyle göstereyim. Burada böyle daha yakın gösteriliyor. Bakalım farklı desenleri var mı diye bakıyorum. Bir de şöyle bir modelde var. Fiyatları ise 12 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Şu şekilde bakalım başka farklı var mı diye. Şöyle yuvarlak olan var. Şöyle desenli olan 3 farklı renk seçeneği var. Evet, burada da şöyle Hobby Life markasının erzak kapları var. Bu da 2,4 yani 2,5 litrelik oluyor. Fiyatları ise 50 lira. Bunun da şöyle kapak renkleri değişiyor arkadaşlar. Pembe ve bu şekilde beyaz ve gri olanlar ve burada da şöyle prizma bardaklar var arkadaşlar. Bunlar da tane fiyatı 12 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada böyle ne alırsan 12 lira 50 kuruş böyle kayık tabaklar da var arkadaşlar ve böyle kaseler de var. Bunun da böyle iki farklı renk seçeneği var. Pembe ve gri renklerinde şu anda bardaklarda sadece gri var ve kayıklarda da aynı şekilde. Bunların da tabi pembe olanlar da var. Fiyatları 12 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, burada da şöyle metal ürünler var. Şu şekilde alan kazandırıcı tabaklık köşesi var. Şöyle. Bunun da şöyle görselde de olduğu gibi bu şekilde olacak. Metaltex'in ürünleri şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde bir ürün. Fiyatı ise 140 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle tavalar için olanlar var. Onu da göstereyim sizlere. Bu da bu şekilde bir ürün. Şöyle üst kısmı daha küçük, alt kısmı daha büyük oluyor. Bunun da fiyatı aynı şekilde 139 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, burada da şöyle 8 saklama kabı var arkadaşlar. 8 renk, kapak renkleri değişiyor. Bu şekilde en küçük kapağı şu şekilde oluyor. Bunların da fiyatları 159 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da yarın gelecek olan bir diğer ürünler bu şekilde. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. 20 Haziran Perşembe günü gelecek olan ürünleri sizlerle paylaşmak istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım A101'de bu hafta neler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, şöyle ilk göstereceğim ürün şöyle cam sosluklar var. Şöyle Arda camın fiyatları 11 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şu şekilde bunlar ve burada da şöyle kaseler var arkadaşlar. Arda camın şu şekilde mavi renkte. Şöyle alt kısmını da göstereyim. Bunların da fiyatları 34 lira 50 kuruş ve şöyle kayık tabakları da var arkadaşlar Arda camın. Bunların da fiyatları 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da gayet güzel. Başka farklı modelleri var mı diye bakıyorum. Evet, bu şekilde bunlar da ve burada sunum tepsisi var. Şu şekilde arkadaşlar. Burada da cam deposunun 28 santim çapında, fiyatı ise 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunun farklı desenleri var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Evet, tek desenmiş. Bu şekilde çok güzel böyle deseni de var. Ve Keramika markasının şöyle tango kaseleri var arkadaşlar. Bunlar da böyle bayağı büyük. Fiyatları ise 40 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle saklama kapları var arkadaşlar. Böyle üçlü olarak satılıyor bunlar da. Şu şekilde göstereyim sizlere. Fiyatları 54 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şöyle farklı renk seçeneği de var tabii ki. Şöyle göstereyim sizlere. 3 farklı renk seçeneği de var. Şu şekilde bir göstereyim sizlere. Sizlere de tabii böyle fikir olmuş olur. Fiyatları ise 55 lira. Bunlar böyle üçlü olarak satılıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle cıvıl cıvıl renkler ve burada da şöyle bölmeli saklama kabı var. Şöyle göstereyim iç kısmını sizlere. Evet, bu şekilde bölmeli. Bunun da tabii farklı renk seçenekleri var. Fiyatları ise 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bunun da böyle farklı farklı renk seçenekleri var. Çok güzel böyle renkleri var. Ve sosluk var arkadaşlar. Ketçap ve mayonez soslukları şu şekilde bir göstereyim sizlere. Hem mayonez hem ketçap sosları. Fiyatları 24 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Elmas mandal sepetleri var. Şöyle iki farklı renk seçeneği var. Fiyatları 32 lira 50 kuruş. 8 parçadan oluşan saklama kapları var. Bunlar da gerçekten çok güzelmiş. Böyle rengarenk kapak renkleri var. Fiyatları ise bunların 159 lira bir fiyatı var. Ve plastik ürünler şöyle göstereyim. Fiyatları 16 lira. Şöyle kayık pasta tabakları, pardon böyle dikdörtgen ve burada böyle kayık tabaklar var. Fiyatları 9 lira bir fiyatı var. Ve burada üçlü saklama kabı var, pardon, salata kaseleri var. Şu şekilde fiyatları 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve salata kurutucusu var. Şöyle fiyatları ise bunların 179 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle Emsa'nın şöyle üçlü saklama kapları var arkadaşlar. Fiyatları ise 45 lira bir fiyatı var ve burada bölmeli 15 bölmeli şöyle takılık var şu şekilde. Fiyatları ise 70 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada da şöyle hazneli rende var. Fiyatı ise 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle farklı renk seçenekleri var tabii ki bu şekilde. Ve burada bakalım 90 liraya şöyle natürel şöyle doğrayıcı var. Onu da göstereyim sizlere. Bu şekilde arkadaşlar. Fiyatı ise 90 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada şöyle kupa bardakları, gelecek haftanın ürünleri bu şekilde, fiyatı 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var bunun. Bir de şöyle kırmızı renkte olan da var. Onu da göstereyim sizlere. Şu şekilde arkadaşlar. Gayet güzelmiş. Evet, 4 farklı renk seçeneği var. Şöyle göstereyim sizlere renklerini. Sizlere de tabii böyle fikir olmuş olur. Bir de şöyle bir rengi var ve desen şekli de bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Çelik termos var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da 1,5 litrelik oluyor. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatı ise bunun ne kadarmış? 399 lira bir fiyatı var ve porselen fincan takımı var. Kütahya porselenin. Şöyle onu da göstereyim sizlere. Bunlar da şu şekilde şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 329 lira bir fiyatı var. Şöyle fincanları da aynı desende, gayet güzelmiş. Şöyle bir de porsiyonluk güveçler var. Altılı olarak satılıyor bunlar da. Şöyle fiyatı ise 69 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle güveç fırın kabı var. Fiyatı ise 80 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada da şöyle şu şekilde sunumluk tepsiler var. Şöyle küçük kahve sunumlu. Bunların şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar ama şöyle sizlere desenlerini göstermek istiyorum. Bu şekilde farklı farklı desenleri var. Şöyle çok güzel böyle desenleri var arkadaşlar.
Evet, kahve sunumluğu için şöyle bir de böyle bir deseni var. Şu şekilde göstereyim. Fiyatlarını şu anda göremedim arkadaşlar. Yorum kısmında yazarsanız bilgi veririm sizlere. Ve burada da şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Burada mikser kabı var. Fiyatı ise 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var bu şekilde. Bu da 1200 yani 1,5 litreye yakın. Ve kova seti var. Şöyle tek girişle yıka, kuru ve temizleme, şu şekilde VIP Ahmet ürünü oluyor. Fiyatı ise 399 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle elma desenli şöyle Gözde Keramika markasının ürünleri, fiyatı 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şöyle göstereyim, farklı desenleri de var. Şekil yani. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, bu şekilde fiyatları ise 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Borisika çift cidarlı camluklar var. Şu şekilde. Bunların da fiyatları 119 lira bir fiyatı var ve porselen fırın kabı var. Onun da fiyatı 55 lira bir fiyatı var ve pasta tabakları var. Fiyatları ise 40 lira. Şöyle göstereyim sizlere bunları da bu şekilde arkadaşlar. Evet, bunlar ve şöyle de desenler var. Bu şekilde arkadaşlar. Lisanslı şöyle mataralar var. Fiyatları ise bunların 40 lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Ve burada da reçellikler var. Bunlar böyle altılı olarak satılıyor. Paşabahçe'nin ürünleri, fiyatları 99 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve cam lokumluklar var. Şöyle fiyatları ise 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Evet, Nero markasının da şöyle tenceresi var arkadaşlar. Granit. Şu şekilde bunlar 2 yıl garantili. 24 santim çapında, fiyatı 329 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle basık tenceresi de aynı şekilde. Karnıyarık tenceresi fiyatı 329 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada da şöyle ahşap saplı şöyle kavurma sacı var. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatı 159 lira bir fiyatı var. Şöyle alt kısmını da sizlere göstereyim. Bunlar bu şekilde ve plastik yuvarlak saklama kapları var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatları ise 55 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim sizlere. Evet, bunlar da şöyle ürünler.
Evet, burada da şöyle Paşabahçe'nin saklama kapları var. Bu şekilde fiyatları 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve burada da şöyle cam kaseler var. Fiyatları 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Böyle çerezlikler ve burada da şöyle farklı çerezlikler var. Fiyatları 26 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar da Lav ürünleri ve burada da şöyle Lav markasının şöyle meşrubat bardakları var arkadaşlar. Fiyatları 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şu şekilde gelincik desenli olanlar var. Ve burada da şöyle farklı farklı desenleri var tabii ki. Evet, poliskat kupa bardakları var. Şu şekilde fiyatları 30 lira bir fiyatı var ve latte bardağı var. Onu da göstereyim. Fiyatı 54 lira 50 kuruş bir fiyatı var bu şekilde. Ve Lav markasının Venüs şöyle çay bardakları var. Kulplu, fiyatları 16 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Ve burada da oval kase var renkli, şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve renkli Keramika markasının çift renkli kaseleri var. Böyle farklı renk seçeneği var. Fiyat 39 lira 50 kuruş. Ve burada şöyle saklama kapları var arkadaşlar. Fiyatları 70 lira. Bunlar da şöyle bayağı gri kapaklı, gayet güzelmiş. Ve daha küçük boyu var şu şekilde. Fiyatı ise 50 lira. Bir de bunun böyle beyaz renkte kapaklı olanlar da var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde. Evet, Homet markasının şöyle Kiwi markasının pardon elektrikli cezvesi var. Fiyatı 200 lira ve su ısıtıcısı var. Fiyatı 249 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde Kiwi'nin ekmek kızartma makinesi var. Bunun da fiyatı 549 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da Homent'in tost makinesi var. Fiyatı ise 1249 lira bir fiyatı var ve Arzu markasının tost makinesi var. Şu anda indirimde 1499 liradan 1299 liraya düşmüş. Arzu markasının 3 yılda garantili 1800 voltluk bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da Arzu markasının 900 voltluk el blender seti var. Bu da 3 yıl garantili. Fiyatı ise 1200 lira bir fiyatı var ve smoothie şöyle blender var arkadaşlar. Bu da Homend markasının fiyatı 1200 lira bir fiyatı var. Saç kurutma makinesi var şöyle. Fiyatı ise 399 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Fanto'nun süpürge makinesi var. Bu da 3 yıl garantili. Fiyatı ise 2399 lira bir fiyatı var.
Evet, burada da şöyle dekorlu dekoratif cam şöyle göstereyim. Bu şekilde termoslar var. Fiyatları ise 90 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde ürünler. Ve burada da Venke markasının jartörlü rendesi var. Şöyle fiyatı 149 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.